Anladım, sonu yok yalnızlığın. Her gün çoğalacak. Her zaman böyle miydi bilmiyorum.
Hayat çok güzel. Her yerde ilk defa bu kadar mutluyum.
Sanki dokunulmazdı çocukken.
İlk defa nefes aldığımı hissediyorum.
Ağlama, alışır her insan, alışır zamanla kırılıp incinmeye.
Cemre! Benimle evlensene.
Çünkü olan yıkılıp yıkılıp yeniden ayağa kalkmak.
O kadar ağır şeyler yaşadım ki. Ama bak bana.
Cemre, yapma bak sen
Bak hala yaşıyorum.
Yalnızlığım
üzüleceksin.
Ölmüyorum ben, anladın mı?
yollarıma pusu kurmuş beklemekte.
Ölümsüzüm ben.
Acılar gözlerini dikmiş üstüme nöbette. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum.
Ben ölümsüzüm!
Hadi gelin üstüme, korkmuyorum.
Ölümsüzüm! Anladınız mı beni? Duydunuz mu beni? Ben ölümsüzüm! Ölümsüzüm! Herkesin bana acımasından bıktım. İnsanları hep alttan almaktan bıktım.
Anladım, sonu yok yalnızlığın.
Bıktım. Hep iyimser, hep affedici, hep iyi kız olmaktan bıktım.
Her gün çoğalacak. Her zaman böyle miydi bilmiyorum.
Ben artık bambaşka bir kız olmak istiyorum.
Sanki dokunulmazdı çocukken.
Ezik değilim ben, anladınız mı?
Ağlama, alışır her insan, alışır zamanla kırılıp incinmeye.
Güçlüyüm ben, hem de çok güçlüyüm. Hepinizden çok güçlüyüm, çok güçlüyüm, güçlüyüm, güçlüyüm.
Çünkü olan yıkılıp yıkılıp yeniden ayağa kalkmak. Yalnızlığım yollarıma pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş üstüme nöbette. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüme, korkmuyorum.
Hayat çok güzel. Nefes almak çok güzel. Sakın umudunuzu yitirmeyin. Ben eskiden herkesten fakirdim. Şimdi çok zenginim. Dedemi buldum.